Süper Lig'in 30. haftasında Trabzonspor ile Fenerbahçe arasında oynanan maçın ardından sahaya giren ve Fenerbahçeli futbolculara saldıran 13 taraftardan ikisi tutuklanırken, 2 kişi adli kontrol şartı ile serbest bırakıldı. Olaylara karışan diğer 9 kişinin adliyedeki ifadelerinin alınması devam ediyor. Fenerbahçeli futbolculara saldırdı. 17 Mart Pazar günü Trabzonspor'un kendi saha ve seyircisi önünde Fenerbahçe'ye 3-2 mağlup olduğu karşılaşmanın ardından sahaya giren bir grup bordo mavili taraftar, Fenerbahçeli futbolculara saldırdı. Olaylar sonrasında güvenlik güçleri, tespit edilen 12 taraftarı gözaltına aldı. Bu taraftarlar arasında maskeli olarak sahaya ilk atlayan Hasan Çetinkaya, 20 ile diğer şüpheliler yer aldı. Sorguları tamamlanan taraftarlar, bugün sabah saatlerinde Trabzon Adliyesi'ne sevk edildi. Adliyede Cumhuriyet Savcılığı tarafından 2. Sulh Ceza Mahkemesi'ne sevk edilen 13 kişiden B, T ve 10. O, adli kontrol şartı ile serbest bırakılırken, Engin Taşkın ve Hasan Çetinkaya tutuklandı. Engin Taşkın, korner direğini yerinden söküp eline alarak Fenerbahçeli futbolculara saldırdığı için, basit yaralamaya teşebbüs suçundan tutuklanırken, Hasan Çetinkaya'nın Almanya'dan maç için geldiği ve sahaya ilk atlayan taraftar olduğu belirtildi. Çetinkaya'nın ifadesinde, olay anında kendini savunmak için hareket ettiğini ve kimseye vurmadığını, sahaya girmesinden pişmanlık duyduğunu söylediği öğrenildi.